bedirhanxx, bedirhanxx kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stickman oynuyoruz. O zaman başlayalım. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Hemen buradan silahımızı seçelim. Ee, şöyle şöyle yapalım. Ayarları yaparım. Allah olmadı. Kral tacı. Güzel. Şöyle silahı hemen seçelim haritamızı. Ee, bakalım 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 burada ne varmış? Hiçbir şey yok ya. Oha. Bu neymiş bakalım. Yeni harita. Bakalım. Güzel. <clears throat> Şimdi e, hemen. Aa, bu ne? Allah. Hop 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 hop. Al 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 al. Hayır, sıkışacağım. Ah, sıkıştım. Güzel. Ha, ok yağmuru güzel. Bu arada silah çok güçlü ama ne yapayım? Hayır hayır, sakın o mor şeyi kullanma. Ah, yendik. O da nedir öyle? O ne lan elindeki? Yeni silah mıydı o? <coughs> Birazcık hastayım. <coughs> Hayır hayır hayır, yapma. Dur dur. Hayır hayır, yapma yapma, dur. Oh, kurtuldum. Şöyle kaç. Yes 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 yes. Hayır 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 hayır. Ezdi ya. Kafamı ezdi hem de. Bu video on dört dakika olacak. Çok, ya da on üç dakika, çok fazla yapmayalım video. Güzel güzel, hop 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 hop, ok yağmuru. Güzel. Dur bir dakika. Güzel. Şey yapalım ya, dur bekle. Random yapacağım ben. Tamam. Tamam, ayarlarımızı yaptık. Bunu da normal yapalım. Başlayalım. Güzel. Ee, hemen başlayalım. Bu arada X X Taiko'yu ve Ender Kral'ı takip etmeyi unutmayın. Onlar da güzel video çekiyor. Bam.
Yine mi bot? Aa, al sana. Lan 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 dur. Uç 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 uç. Hayır. Hayır hayır. Dur, saklanmam lazım. O beni yenebilir ama ben de onu yenebilirim. Öyle bir riskler var. Al bak. Of, çok güzel vurdum. Güzel, kazandım abi. Şimdi ne yapalım? Hop. Lan. Lan dur dur dur. Al şunu. Aa, aa. Bugün yanında yine hiç kimse yok. Aa. Al şunu. Yes. Uzak dur. Uzak dur. Öl. Aa, al sana. Lan ölsene. Ölmüyor. Hah. Sonunda. Kılıçla ne yapabilir ki? Allah Allah. Güçlüymüş. Ama ben daha güçlüyüm. Bence ondan. Lan tren geliyor. Kaç. Ha, enayi. Hayır. Enayi değilmiş. Kaçmalıyız. Heh. Kaçtım ben. Oh. Hava kaldı ezik. Aa, al sana. Al sana. Hayır, hayır, hayır. Tamam, kaçtım, kaçtım. Oh, güzel. Allah dur. Dur, dur, dur. Lan dur, dur. Kaçayım. Heh. Aşağı düştüm. Al bakalım. Al bakalım. Aa, al. Allah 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 Allah. Başım dönüyor. Güzel. Hoppa. Hayır hayır, bırak beni, bırak beni. Lan bomba patlayacak. Çabuk olmam lazım. Al sana. Hayır, bombayı bırak. Bombayı oraya attı ya. Hayır. Bırak beni. Heh. Al bu Beran. Lan oğlum, bu Beran'la ne yapabilirim ki? Suya düşürebilirim ama dur. Bekle, suya düşüreceğim onu. Bu Beran'la yenemem ama suya düşürebilirim. Heh. Aa, aa, al sana. Headshot. O da nedir öyle? Bu arada arkadaşlar Tekken Part iki yakında gelecek. Yakında. Şimdi arkadaşlarım bayağı bir şey, Abdullah'ın ayağı kırık olduğu için gelemiyor. Ama yakında şey gel şey olacak. Hayır, hayır, hayır. Güzel, güzel, güzel. Hop, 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 hop. Güzel. Yani evet, gelecek park, merak etmeyin. Başlayalım ama şimdi şöyle hop. Al bakalım. Lan ıskaladım ha.
Şöyle. Allah. Güzel. Hop hop. Yes. Hop. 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 Kalkan. Tamam. Aa. Lan hayır. Ya hayır, ışınlanma şeyi vardı bir de ya. Ay, keşke ışınlanabilirseydim. Işınlayayım şunu dur. Şunun dışını ışınlayacağım dur. Dışı, dışa ışınlayacağım onu. Al bakalım. Ay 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 ay. Ee, ah. Ya. İşte bu kadar. Güzel. Şuraya bir tane muz koyalım. Ha, düştü zaten o. Uh. Hoppa. Lan olmadı. Beklediğim gibi. Al sana. Aa, düştü. Süper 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 süper. Ya. Lan dur bekle. Bir dakika dur. Oha ne yapıyor? Al bakalım. Bu silah güçlüymüş ha. Şöyle of dur. Şuradan dışına. Kırılmıyor. Kırılıyordu bunlar. Kırılmıyor muydu? Ah kırıldı. Kaç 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 kaç. Ya yine aynı yere geldim. Beklediğim yer bura değildi. Heh, geldim. Gel bakalım burada savaşacağız. Kaçma. Heh, gitti. Kaçarsan bedeli budur zaten Allah. Lan balonları niye patlattın? Onlar bize lazım olacak da. Ya sonsuzluk heykeliyle seni deşirim Kaptan Amerika. Ya, al bakalım. Al sana. Ay ya. Güzel. Hop. Hop hop. Dur kalkanı atalım. Kalkan atmıyor muydu bu? Hayır. Al sana. Ya. Uç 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 uç. Ah. Olamaz, bırak beni. Bırak beni. Ha, düştü. Enayi. Ya oğlum düşmüyor bu. Düş. Ya, al sana. Bunu o istemişti. Heh. Al sana. Güzel. Al sana of. Olamaz olamaz. Hayır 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 hayır. Uç uç uç. Uçtum. Şöyle dön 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 dön. Git. Hop hop hop. Ah.
Aa. Kaçmam lazım, dur. Aa. Of, o da kaçıyor, ben de kaçıyorum ama al sana. Oğlum o kaçamıyor ha. Şöyle of, on dokuz oldum be. Yine rekor, yeni rekor gelsin mi? Gelecek gelir. Hayır hayır, kafama düşecek. Lan git. Lan sonsuzluk evdenin. Hayır. Ölecektim az kalsın. Hop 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 hop. Al bakalım. Hayır. Bunu sen istedin. Al lan. Al. Lan sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor ya. Çıldıracağım. Hop. Hayır hayır, zıpla. Nişan al, nişan ateş. Nişan ateş. Ölmüyor ki ateş. Hayır hayır, kaç kaç. Ne haber baba? Lan on üç dakikayı açtık kalmış ha. Lan dur. Aa. Hayır hayır hayır. Geber. Hayır. Hayır. Hayır, son anda, hayır ya. Son anda öldürdü beni ya. Hayır. Hop. Iska pıska ıska da pıska. Gel buraya. Ya Allah. Allah. Hop. Al sana. Al. Hayır. Heh. Şuraya ışınlanayım. Ah. Hayır gelme. Al bunu. Hayır. Hayır ışınlan. Heh, son anda. Ay enayi. Hayır. Güzel. Al sana. Müziğimi beğendin mi? Al sana. Şöyle. Ay yoruldum. Hop. Allah, çok konuşuyorsam burada özür dilerim de. Ah. Bırak beni. Aa, lan dur. Hayır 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 hayır. Çok kötü bir plandı bu. Al sana. Aha, ikimizin de aynı kılıç ha. Al bakalım. İşte bu kadar. Ha, aha en sevdiğim Ninja diski geldi. En sevdiğim silahlardan biri. Hayır! Ya oğlum bir de Ninja diskiyle hava atacaktım. Hayır. Aha, öldüremediğim silahla bir daha öldüreceğim seni. Hayır hayır. Al şunu. Hayır. Oğlum beni havada vurdu ya. Çok saçma.
Gerçek oyuncu musun nesin bilmiyorum da havada vurdun beni bildiğin. Lan yine öldüm. Oğlum çıldırttınız lan beni. Al bunu sen istedin. Geber kol. Hop. Şöyle hop. Hayır. Git buradan, git buradan Allah. Hayır. Al bakalım. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum artık, yeter. Hayır ya. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet. Bye bye.